Herkese selamlar arkadaşlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Kuruluş Osman'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten efsane bir bölümü geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde Kuruluş Osman'da bizleri neler bekliyor olacak? Yakup Bey'in hamlesine karşılık beylerin cevabı ne olacak arkadaşlar? Biliyorsunuz bölümün son sahnesinde Yakup Bey'in hançeri bütün beylerin odalarından çıktı ve beyler adeta bu hançere büyük bir tepki gösterdiler. Bunu bir tehdit olarak saydılar. Bu durum arkadaşlar tabii ki de Osman Bey'in işine yarayacak. Önümüzdeki bölümlerde Osman Bey bakalım arkadaşlar C beyleri kendi safına çekebilecek mi? Kimler tüm beyler Osman Bey'in yanında olsun istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Kuruluş Osman dizisine ait detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ayrıca yeni bölümle ilgili fikir ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.